Kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Şimdi öncelikle bir şey söylemek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız sanırım kastettikleri bu. Şu koltuk oyuntusu olmadan düz bir şekilde olsa nasıl olur? Ya da nasıl yapmamız gerek? Onu soruyorlar. Ona bir şey vereyim. Formül. Şimdi onun için yani düşük kol oyuntusu olmadan omuzumuzu biraz daha örtecek şekilde ise eğer yapmak istediğimiz model, başta şu ilk başta şu 3 tane basamağı yapıp ondan sonra düz yukarıya çıkabilirsiniz. Yani sadece şurada küçük bir oyuntu, ondan sonra merdiven yapmadan düz bir şekilde yukarıya direkt çıkabilirsiniz. Eğer biraz daha kapalı, biraz daha omuzu kapatan bir model istiyorsanız. Şimdi ona açıklık getirdikten sonra biz kaldığımız yere dönelim. Biliyorsunuz koltuk altındaki şuradaki 5 merdivenden sonra 3 tane de aralıklı 6 ilmek bırakarak yaptığımız 3 basamaktan sonra yukarıya kadar çıktık. Burada şimdi omuza eğim vermemiz lazım. Yani çok sert olmayan, açısı fazla olmayan bir eğim vermemiz lazım. Bunu omuza kadar olan bölüme kadar 4 tane 5 tane bir artırma yapmamız yeterli. İlkini burada yapalım. Ben kaç tane artırma yapmanız gerektiğini tecrübe ettikten sonra belirtirim. Hatta bir şemayla bile gösterebilirim. Şimdi burada ilk artırmamızı yapalım. Şimdi son ilmeğimiz ne demiştim? Zincir kaydırma. En son ilmeğimizi yaptık ve zincir kaydırma. Şimdi artırmamız için bir tane buraya ilmek eklememiz lazım. Sıradaki ilmeğimiz ne? Çakma sık iğne. Şimdi buraya bir çakma sık iğne yapıyorum. Aynı yere batmıyorum yalnız. Bakın bu deliği kullanmıyorum. Şu bir alttaki şu ilmeği kullanarak oraya bir tane çakma sık iğne yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Yani burada bir tane artırmış oldum, bir ilmek. Geri dönüyorum. Dönüşte en son biliyorsunuz çakma sık iğne yaptım. Onun üzerine zincir kaydırma yapıyorum. Ve sıra ile zincir kaydırmanın üzerine çakma sık iğne, çakma sık iğnenin üzerine zincir kaydırma yaparak aşağı kadar iniyorum ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Burada bir tane artırmış olduk. Aşağı ineceğim. Tekrar yukarıya çıkacağım. Orada tekrar görüşelim. Şimdi tekrar omuza döndüğümde ilk yaptığım şuradaki artış yerine işaret koyuyorum. Şu şekilde. Burada artırmıştık biliyorsunuz. Şimdi sıra ile ilmeklerimi örüyorum. Zincir kaydırma ve son olarak da çakma sık iğne ve bir zincir. Şimdi burada artırmadan döneceğim. Yani şurada artırdım. Bir üstteki sırada artırmayacağım. Çünkü artırırsam şuradaki eğim fazla olur. Şöyle keskin bir artış olur. O yüzden bir sütunda artırıp diğerinde artırmayacağım. Şimdi bunu artırmadan döneceğim. Çakma sık iğnemin üzerine zincir kaydırma yaparak sıra ile uyguluyorum modeli ve aşağı iniyorum. Geri yukarıya çıktığımda ne yapacağım bu sefer? Artırma yapacağım. Burada artırma yapacağım. Yaparken de doğal olarak hangi işlem sırası? Burada mesela ilk yaptığımız zincir kaydırma idi. Başlangıcı. Zincir kaydırmanın üzerine çakma sık iğne yapıp bir tane daha artış yapıyorum ki orayı göstereyim ben, kafanız karışmasın. Şimdi bir sıra artırma yapmadan aşağı inip yukarıya çıktıktan sonra artırma yapacağımız sıradayız. Yine işlemlerimizi sırayla yapıyorum. Son ilmeğimiz çakma sık iğne. O şekilde denk geldi burada artırdığımız için. Çakma sık iğnemi yaptım. Şimdi işlem sırası olarak zincir kaydırma yapmam lazım. Artırma işlemini. Yani burada artırma işlemi yapacaksam zincir kaydırma ile yapmam lazım. Çünkü son ilmeğim çakma sık iğne. Zincir kaydırmayı da yine aşağıdaki şu sıranın ortasına batarak zincir kaydırıyorum ve o şekilde yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Son işlemim zincir kaydırma olduğu için çakma sık iğne ile devam ediyorum. Onun üzerine yani. Yine işlem sıramı bozmadan devam ediyorum. Şimdi burada gene işaret koymam lazım. O işaretleri koymayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü daha sonra bize hem sol omuzu yaparken hem de arkayı yaparken lazım olacak. Şimdi dönüp bakalım. Bakın burada da yine artırma yapmış olduk. Yine buraya işaretimizi koyalım. Şurada artırmış olduk. Şimdi iki tane artırmış olduk. Bakın hafif bir burada bir eğim oluştu. Şöyle koltuk altımıza da bakalım. Bakın burada şu şekilde bir koltuk oyuntusu var. Bu anne yeleklerinde yapılan bir işlem. Düz değil yani. Şöyle düşük düşük kol olmayacak. Bunun bu kadar geniş olduğuna bakmayın. Bu zaten yaklaşık iki parmak kadar. Biz sonradan şöyle lastik yapacağız. Daha sonra yeleğimiz bittikten sonra ve bura biraz daha toparlanacak, biraz daha genişleyecek. Şimdi gösterdiğim şekilde artırmalarımızı yapıyoruz. Nereye kadar devam edeceğiz? Boyun kökümüze kadar. Yani yaklaşık burada şöyle bir göz kararı Yani bir 10 santim falan olmalı mutlaka burası. Daha geniş de olabilir. Çünkü kenarlarda lastikte yaparsak bayağı bir genişleyecek. Yani bu 8 santimetre ile 10 santimetre arasında keyfinize göre, zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 8 de olabilir, 10 da olabilir. Şimdi oraya kadar size bırakıyorum yapımını. Dediğim gibi işaretleri unutmuyoruz. İşaret koymayı. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeleğimizin yaka oyuntusuna geldik. Bu biliyorsunuz bizim sağ tarafımız. Yani sağ ön parça. Başlangıçta ilk etapta üst kısımda biraz fazla bırakacağız. Sonra eşit sayıda azar azar aşağı inerek şurada olduğu gibi basamak yapacağız. Ama bu basamaklarımız aşağıdan yukarıya doğru değil, yukarıdan aşağı doğru inecek. Başlangıcı ben göstereceğim. Sayıları bir yere not alabilirsiniz. Yakadaki sayılarımızı. Biliyorsunuz biz ilmek olarak değil de şu küçük tomurcukları baz alarak kesinti yapmıştık. İlmekleri de sayabilirsiniz doğal olarak. Şurayı, şu omuz genişliğini ve vücut ölçünüze göre ayarlayacaksınız. Ördüğünüz kişinin vücut ölçüsüne göre. Yani bu 38 beden için benim ayarladığım uygun bir genişlik. Kaç tane sütun var? Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane. Yani 11 tane sütun ördükten sonra bitirdim. Çünkü hem kol kenarına hem yaka kenarına bant yapacağımız için, lastik yapacağımız için bu biraz daha genişleyecek. İstediğimiz ölçüye ulaşacak. Ama diyelim ki siz kilolu bir insana örüyorsunuz. 42-44 beden olsun o kişi. Bu 11 sayıyı 15'e çıkarabilirsiniz. Yani 13-15 yapabilirsiniz. Çünkü yukarının genişliği aynı zamanda şu göğüs genişliğine, ön genişliğine de bağlı. Yani burayı genişletmek için yakayı da otomatik olarak genişletmemiz gerekiyor. Yoksa istediğimiz ölçüde yapamayız burayı. Onu bir yere not alın. Şimdi kaldığımız yere dönelim. Burada başlangıçta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tomurcuk. Yani ikişerden hesaplarsak 15 ilmek yapıyor.
O kadar sayı bırakacağız. İşaretleyebilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani biz şuradan geri döneceğiz. Hatta şuraya yapayım. Şimdi oraya kadar örmeye devam ediyoruz. Sıradaki işlemimiz çakma sık iğne. Sonra selanik yapıyorum. Ve işaretlediğim noktaya geldiğim için bir zincir çekip geri dönüyorum. Artık basamak koyuyoruz. Zincir kaydırmamın üzerine selanik yaptım ve sırayla işlemlerimi tekrar ediyorum. Aşağı kadar ineceğim ve tekrar ikinci basamağımı yapmak için yukarıya geri döneceğim. Hemen göstereyim basamağı. Bakın bu sefer tersten bıraktık basamaklarımızı. Şimdi bir sonraki işlem için aşağı inip tekrar yukarıya çıkayım. Orada tekrar görüşelim. Şimdi ikinci basamağımızı geride 4 tane desen bırakarak devam ettireceğiz. Bu da 8 ilmek yapıyor. Hemen kaldığımız yere bakalım. Şurada bir hata yapmışız. 2 tane çakma sık iğneyi üst üste yapmışız. Hemen düzeltiyorum. Ve geride 4 tane desen bırakıncaya kadar örüyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. 4 tane bıraktık şu an. Zincir kaydırma ile bitirdik. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şimdi başlangıç itibariyle isterseniz işaret koyabilirsiniz. Başlarken nerede başlayıp nerede bitireceğinize ayarlama yapabilirsiniz yani. Bu sayılar sabit değil arkadaşlar. Yani ördüğünüz kişinin beden ölçüsüne göre, elinizin ayarına göre o basamaklardaki bulunan sayıları değiştirebilirsiniz istiyorsanız. Ama ilk etapta acemi olanlar özellikle benim uyguladığım sayıları uygulayabilirler. Şimdi şöyle dönüp geri bakalım önce.
Şimdi bu bizim ikinci basamağımız. Şöyle düşünün. Buradan böyle eğim vererek aşağı doğru ineceğiz. Daha önce kontrol eden bilen var mı bilmiyorum. Koltuk altından daha yüksektir. İlk düğmenin yeri, yani V'ye başladığımız ilk nokta, aşağıdan ilk nokta koltuk altının üstündedir. Yani biz yaklaşık şuraya kadar, şu kısma kadar bu basamakları indirmemiz lazım. Onu ördükten sonra size vereceğim kaç tane olduğunu. Siz de ona göre ayarlama yapabilirsiniz.